Sanmayasın ki şeyhimin gözleri zayıflamıştır. Müsamaha abidesidir deyi. Niyetin nedir anlamayız. Bir kez inandık diye yalanına. Bizi de saf bellersin zahir. Hüsnü zannımızı, merhametimizi kötüye kullanma bahasına sana inananlara hala kötülük edersin. Bana sorarsan yerin bura değil, zindandır. Muhtaç olduğun hırka değil, ıslah. Dervişan namaza kalkar. Gerçi ezanda kulağın yok ki gözün namazda ola. Hayır olsun inşallah Pirdaş. Sıkıntılı görürüm seni.
İyiyim Kasım Efendi. Başım ağrır biraz. Sağ olasın.
Eğer ki siz olmasaydınız
Derdin söylemeyen, dermanı nice bula Yunus Efendi. Bilir. Şeyhim bilir. Her ne hal içreysem malum olur efendime. Bilir de bile bile mi günaha bulan der sana? Divane misin sen? Kalbinden bunları geçirmek dahi yakışık almaz sencileyin bir dervişe. Ateşe dayanabileceğin kadar günah işle Yunus Efendi.